Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 11. hafta tahmin videosuyla karşınızdayım. 10. hafta milli maçlar devam ederken biz hemen gözümüzü 11. haftaya diktik. Çünkü milli maçlarla ilgili tahminleri verirken milli maç haftasında çok fazla beklentiye girmemek ve yüksek oynamamak gerektiğini ifade etmiştik. Bu bağlamda enerjimizi, paramızı bu haftaya ayırdık. 11. haftada tekrardan daha çok iyi olduğumuz, aşina olduğumuz Süper Lig ve Avrupa'dan seçilmiş 5 maçla bir bülten karşımızda var. Bu bülteni de inceledik. Eksiklere, gediklere baktık. Form durumlarını baştan aşağıya kadar ödevini yapan bir öğrenci gibi inceleyip kararımızı verdik ve şu an o kararlarımı kısa kısa nedenlerle aktarıp sizlere tahminlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. İlk maçımız Kayserispor evinde Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. Kayserispor'da biliyorsunuz transfer tahtası sıkıntısı vardı. Sonra bu tam aşıldı gibi oldu. Çağdaş Atan'la iyi başladı Kayserispor. Ama Çağdaş Atan istifa edip Başakşehir'e geçti. Kayserispor'da Recep Uçar'ı getirdi. Bence kötü bir tercih. Recep Uçar bu kadar kurt hocanın içinde takım sayısının bu kadar fazla olduğu birlikte uzun sürede başarı sağlayamaz. Sezon sonunu göremez diye düşünüyorum. Çaykur Rizespor'da ise İlhan Palut etkisinden bahsetmiştik. Daha önce de bu etkiden bahsettik. Türkiye'nin en iyi taktiksel hocalarından biri olduğunu gördük. Fenerbahçe maçı dışında çok iyi bir performans gösterdiler. Hak ettikleri yerdeler. Çaykur Rizespor en azından taktiksel olarak yenilmesi zor bir takım. Ancak futbolcu performansları bireysel olarak çok öne geçerse Çaykur Rizespor'u o şekilde yenebilirsiniz. Bu haftanın ilk maçı arkadaşlar, yani daha doğrusu bültenin ilk maçı. Bu vesileyle ben gözümü bu hafta 15'e diktiğim için, geçen haftanın bütçesini de bu hafta ayırdığım için ben bu maçı kapattım. Ama kapatmak istemeyenler Çaykur Rizespor'u 0-2 alabilirler. Çaykur Rize'nin yenilmezi önceliğim arkadaşlar. Yine altını çiziyorum. Bültenin ilk maçı olduğu için. Geçen haftalarda da böyle bir yorum yapmıştım. Bültenin ilk maçı olduğu için Adana Demirspor maçında yapmıştım. Adana Demirspor Trabzonspor maçı vardı. Bültenin ilk maçı olmasaydı bir tek alırdım dedim. Bültenin ilk maçı olduğu için 1-0 aldım. 1 bitti. Bu da aynı şekilde benim bütçem, çünkü kendi bütçeme göre oluşturuyorum. Düşük bütçeli oynayan arkadaşları da ikna edebilmek için, onlara da ipuçlar vermek için bu şekilde detaya giriyorum. Netice olarak Kayserispor, Çaykur Rizespor maçını ben kapattım. Bütçesi olmayanlar, bütçesini başka yerde kullanmak isteyenler bu maça 0-2 alabilirler. İkinci maçımız Gaziantep Futbol Kulübü evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Gaziantep Futbol Kulübü biliyorsunuz olmaz bir duaya amin demiş. Erdal Güneş'le başlamış ama üst üste gelen mağlubiyetler ardından Erdal Güneş'i göndermişlerdi. Daha sonra eski hocaları Şumudika'ya getirdiler. Birçok tartışmanın arasından zaten çok medyatik bir hoca. Şumudika geldikten sonra biz hep Antep'ten yana olduk. Antepli bahisler ve seçimleri önerdik. Geçen hafta ise Antep'i doğrudan karşımıza almıştık arkadaşlar Başakşehir karşısında. İyi oynadılar ama Başakşehir maçı kazanmayı başarmıştı. Şimdi Antalyaspor'da biliyorsunuz kulüp bazında bir takım değişiklikler ve gelişmeler oldu. Nuri Hoca bırakmayacağını söyledi. Antalya gerçekten güzel bir kent. Ben de hocalık yapsaydım İstanbul dışında Antalya'da hocalık yapmak isterdim. Ama Nuri Hoca burada bir ivme yakaladı. Geldiğinden beri burada. O da terk etmek istemiyor yani. Tamamen takımına ve sahaya odaklanmış bir hoca. Çok çok kutluyorum. Çok doğru bir davranış. Bir hoca profesyonel olacak. Takımına bakacak. Kulüp değiştikten sonra kendi çıkarları doğrultusunda bir karar alıp yoluna devam edecek. Bu tür polemiklere girmeden Nuri Hoca güzel bir açıklama yaptı. Şimdi maçın özeline gelecek olursak ben güç dengesinin iki eşit takım olduğunu düşünüyorum. Yani Antep ve Antalya birbirinden çok iyi takımlar değiller. Bu tür maçlarda yani beraberlik ideal seçim olarak görünüyor ama ben yine bu maçı kapattım arkadaşlar. Dediğim gibi daha sağlam teklerim olduğu için bütçemi bu maçta kapattım. Bu maçta kullandım ve kapattım. Kapatmak istemeyenler, bütçesi olmayanlar doğrudan beraberlik alabilirler. Sanki bir birlik, bir beraberlik söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş teklere geçelim. Üçüncü maçımız Konyaspor evinde Pendik Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Futbol Anonim Şirketi daha doğrusu. Pendik biliyorsunuz Osman Özköylü ile güzel bir projenin neticesinden önce önce 1. Lige sonra da Süper Lig'e çıkmıştı. Biz bunu 1. Lig'in olduğu Toto videolarında söylemiştik. Ama burası onlara biraz fazla. Yani iyi transferler de yaptılar baktığımız zaman ama kalesi bir kere çok kötü. Kale kötü. Defans ağır.
Orta saha biraz dirençli, forvette bitirici değil. Bu şekilde bir performansla, tekrar altını çiziyorum, 20 takımın olduğu birlikte başarılı olamazsınız. Hani 18-16 takımda neyse de 20 takımda 20 takımlık birlikte başarılı olmanız çok zor. Konyaspor da evinde dişli, dirençli bir takım. Ben milli arada orada da bir hoca değişikliği bekliyordum ama olmadı. Bu maç Konya Pendik'ten çok daha iyi. İç saha avantajını da sonuna kadar kullanabilecek bir takım. Zaten orada biliyorsunuz milli takımın Letonya mücadelesi de oynanacak. Oradan da bir galibiyet bekliyoruz. Oradan gelen bir galibiyet Konyalı futbol severleri Pendik maçına da çekecektir. Ben Konya'nın taraftar desteğini arkasına alarak kazanmasını bekliyorum. Bir tek olarak aldım. Dördüncü maçımız Galatasaray evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Bu derbilerde biliyorsunuz arkadaşlar hep ne söylüyoruz ya da ne söylenir? Her sonuç mübah. Evet, her sonuç normal. Ancak Galatasaray şu an bence Beşiktaş'tan çok çok iyi bir durumda. Milli arada yani birçok futbolcusunu eskisi gibi Galatasaray milli takıma göndermedi. Bir tek Kerem, Barış ve Abdülkerim, bunlar da genç oyuncular. Bu tempoya dayanabilecek oyuncular. Galatasaray'ın Bayern Münih'le de Beşiktaş'ın da Avrupa Konferans Ligi'nde maçı olduğunu hatırlatalım. Tabii ki Burak Yılmaz bir sürpriz peşinde olacaktır. Daha doğrusu ikinci maçında en kötü bir puan ayrılmak isteyecektir. Ancak ben Galatasaray'ın usta ayaklarla sonuca gideceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ta Salih Uçan, Eric Bailly sakat şu anda oynamayacaklar. Rashica formda, eski takımı Galatasaray'a karşı oynayacak. Belki bir beraberlik çıkabilir ama ben bir tek aldım. Derbidir, beraberlik de çıkabilir. Bütçem var, formüllü oynamak istiyorum diyenler 1-0 alabilirler. Ancak ben burada bir tek aldım. Beşinci maçımız Sivasspor evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Kasımpaşa kronik rahatsızlığını çözmüş gibi kötü başlayıp iyi bitiriyordu. Şimdi iyi başladı. Acaba nasıl gidecek bilemiyoruz. Sivasspor biraz daha derli toplu bir takım. İç saha maçlarında da etkili bir takım. Zaten Servet Çetin Rıza Hoca'nın yardımcısıydı. Takımı, kenti, camiayı çok iyi biliyor. Şimdiye kadar da iyi gittiler. Bence Sivasspor evinde bir adım önde arkadaşlar. Kasımpaşa Fenerbahçe maçında çok kötüydü ama bu gayet normal. Fenerbahçe çünkü Kasımpaşa'dan çok çok üstün bir takım. Kasımpaşa o mağlubiyetin izlerini atmak için buraya gelecektir ama bence Sivasspor evinde o yıllardır rakiplerine kabul ettirdiği futbolu oynayıp Kasımpaşa'yı yenecektir ama ufak bir beraberlik ihtimali de görüyorum. Kasımpaşa'nın golcü kimliğinden dolayı belki bir beraberlik de çıkabilir vesilesiyle 1 ve 0 aldım. Düşük bütçelere bir tek öneriyorum. 5 maçı devirdik arkadaşlar. 6. maçımıza geçelim. İstanbulspor evinde Ankara Gücü'nü ağırlıyor. Yine Süper Lig ayarında olduğunu düşünmediğim bir takım İstanbulspor. Küçük sahasında azıcık taraftarıyla mütevazi kadrosuyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmadı. Geçen sene ligde averajla takımı ligde tutan Fatih Terim, Fatih Tekke ayrıldı İstanbulspor'dan. Yani Hakan Yakın mı, Murat Yakın mı ne gelecek dediler ama bir gelişme yok şu ana kadar. Ankara Gücü cephesinde işler daha iyi, atmosfer daha güzel. Emre Belözoğlu'nu getirdiler. İlk maçta Kayserispor'u 3-0'lık gibi net bir skorla devirmeyi başardılar. Projelerden bahsediyorlar. Bizde proje çok. Ben de bahsederim. Ama Ankara Gücü rüzgarı arkasına almış durumda arkadaşlar. Galibiyetsiz, hocasız, taraftarsız İstanbulspor mu? Yeni hocasıyla 3-0'lık galibiyet almış. Yeni hocası Türkiye'nin en iyi futbol akıllarından biri olan Emre Belözoğlu'lu Ankara Gücü mü? Tabii ki Ankara Gücü 2 tek aldım arkadaşlar. Düşük bütçelere de yüksek bütçelere de 2 tek öneriyorum. Net bir Ankara Gücü galibiyeti bekliyorum. Bakalım Tuncel abi ve Erdal abi bu maça ne yorumlar yapacak? Onların da yorumunu takip edersiniz. Biz kaç haftadır haftanın sorusunu sormuyoruz arkadaşlar. Çünkü ben bültene bakıyorum. Yani soracak bir şey bulamıyorum. Biraz daha maçlar fikstür değiştikten sonra haftanın soruları da gelecektir diyelim ve 7. maça geçelim. Fenerbahçe evinde Hatayspor'u ağırlıyor. Fenerbahçe'yi çok fazla övüp zamanınızı çalmayayım. Yani gerçekten harika bir takım. Müthiş oynuyorlar. Özellikle son iki maçta Çaykur Rize ve Hatayspor iki takım toplam bir şut mu kaleye çıkmış yerine bir isabetli şut mu? Öyle bir şey sanırım. Hatayspor evet lig başladığından beri benim de sizlere tavsiye ettiğim bir takım. Bizi hiç yanıltmadılar. Namağlup olarak buraya geliyorlar. Bu hocaları Volkan Demirel için çok özel bir maç olacak. Efsaneleştiği kulübe karşı oynayacak. Ben çok şansının olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe usta ayaklarıyla Galatasaray Beşiktaş maçının olduğu hafta Hatayspor'u yenecektir diye düşünüyorum. Bir tek aldım. Herhangi bir fantezi aramadım arkadaşlar.
8. maçımıza geçelim. Samsunspor evinde Başakşehir'i ağırlıyor. Samsunspor'la ilgili düşüncelerimi daha önce söylemiştim. Büyük bir camia, güzel bir statları var. İyi bir transfer dönemi geçirdiler. Taraftarları da gerçekten iyi bir taraftara sahipler ama bir şeyler kötü gidiyor arkadaşlar. Yani Samsunspor elde var 0. Bu haftaya kadar da Samsunspor'u hiç yanımıza alarak gelmedik. Onlar da biliyorsunuz Alman bir hoca getirdiler. Onun da ilk maçı olacak. Ama rakip Başakşehir kolay bir maç olmayacak. Başakşehir'le ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Başakşehir bu sene geçen senelerdeki gibi böyle Galatasaray'a, Fener'e de diş söktürecek bir takım değil. Başakşehir sadece Anadolu kulüplerini yenerek ilk 6'da kendine yer bulabilir. Öyle eskisi gibi Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yeneyim, Beşiktaş'ı İnönü'de yeneyim çok beklemiyorum. Özel durumlar girdiği zaman yorumlar değişebilir ama genel itibariyle Başakşehir'in Anadolu takımlarından aldığı puanlarla bir yere geleceği bir sezon olarak görüyorum. Bu bağlamda Samsunspor'a ben yine şans vermeyeceğim arkadaşlar. Bu maçta Samsunspor'un çıkış maçı olarak görmüyorum. Başakşehir'in oyun anlayışı, futbol kalitesi zaten hemen akıllara beraberlik seçeneğini getiriyor. Bitirici oyuncularını da düşünürsek yanına bir Başakşehir galibiyeti ekledim. 0-2 olarak aldım. Düşük bütçeli arkadaşlara 2 tek öneriyorum. Samsunspor biraz daha cesur oynamanın bedelini mağlup olarak da ödeyebilir. 9. maça geçelim. Fatih Karagümrük evinde Adana Demirspor'u ağırlıyor. Fatih Karagümrük için çözemediğim takımlardan biri demiştim ama Adana Demirspor hepimizin gördüğü üzere hepimizin çözdüğü bir takım. Direkt dikine oynayan, sağ bekinin, sol bekinin aynı maçta skora katkı verdiği bir takım. Her futbolcunun alternatifi var. Her futbolcu muazzam. Belhanda'nın oynamadığı yerde İstanbul'i var. Emre Akbaba geliyor oraya. Badu Ndiaye var. Dorukhan bile bu kadroda oyuna giremiyor arkadaşlar. Forma şansı bulamıyor. Adana Demirspor kadro kalitesi olarak, hoca kalitesi olarak çok önde gördüğüm bir maça çıkacak. İstanbul'daki Adanalılar da Demirspor'u desteklemeye gidecektir. Fatih Karagümrük geçen senelere göre zayıf ve vasat bir takım. Adana Demirspor bu maçtan galip gelecektir. 2 tek olarak aldım arkadaşlar. Size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Bütçe kullanmak isteyenler Çok isterlerse 1-0 belki ekleyebilirler ama ben yine Adana Demirspor'dan güzel bir galibiyet bekliyorum. 10. maçımıza geçelim. 10. maçımız Süper Lig'in biliyorsunuz son maçı, aynı zamanda Trabzonspor evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. 2 hafta önce hani bizde projeler bitmez. Bize çok iyi projelerle geliriz ama bir sonuç elde etmeyiz. Bütün kulüp başkanları gelir arkadaşlar. Altyapıya önem vereceğiz. Menajerlere para vermeyeceğiz. Uçuk transferler yapmayacağız. Yeni bir projeyle geliyoruz derler ama hepsi başarısız olarak giderler ya da çoğu. Trabzonspor'da yönetimi de böyle bir anlayışla geldi. Hırvat hocayı getirdiler. Bunu hocaya dediler ki biz sana böyle geçen senelerdeki çok para veremeyiz. Sen bize güzel böyle Hırvatistan'dan ucuza oynatacağın iyi topçular getir. O da tabii Orsic bu klasmanın dışında ama kendi futbol anlayışına uygun futbolcuları getirdi. Bunların 3-4 tanesi de Hırvat. Sonra bu hocaya bay bay dediniz. Tekrar Abdullah Avcı'yı getirdiniz. Şimdi yeni bir proje. Şimdi Abdullah Hoca ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Hırvat Hoca'nın bıraktığı futbolculara çöp muamelesi yapacak. Bunlar benim transferim değil, ben istemedim diyecek. Kendi oyuncularını tekrar ön plana çıkaracak. Bu devran böyle sürüp gidecek. Başarısız olursa bu takımı zaten ben kurmamıştım diyecek. Başarılı olursa yoktan aldım, var ettim diyecek. Başka bir hoca gelecek. Bu kez Abdullah Avcı'nın parlattıklarını gönderecek. Bu her takım için böyle bu şekilde kandırılıyoruz. Alanyaspor'da <clears throat> Ömer Erdoğan'ın oyun anlayışını çok beğendiğimi belirtmiştim ama hem stoper Furkan hem de Yusuf Özdemir, birçok asiste imza atan Yusuf Özdemir cezalı arkadaşlar Alanyaspor'da. Trabzonspor'da uzun süre sonra kendilerini şampiyon yapmış Abdullah Avcı'yı ilk maçta yalnız bırakmayıp güzel bir galibiyet izletirler. Bütçesi olana da olmayana da bir tek olarak tavsiye ediyorum. Net bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Süper Lig'i bitirdik. Süper Lig'de 6 tane tekim var galiba arkadaşlar. Bu çok önemli. Verdiğim ipuçlarla formüllüde ya da yüksek bütçede nasıl yanına ne koyacağınız tek seçimleri, bunları da belirttim. Son karar tabii ki <clears throat> sizin. Buradan bu teklerden iddaa kuponu da yapabilirsiniz. Şahsen ben öyle yapıyorum yani Spor Toto'da en güvendiğim 4-5 tane banko maçı iddaada da oynuyorum. Onu da belirteyim ama muhtemelen bu hafta maçlar çok güzel. İddaa videosu gelecek. İddaa videoları düzensiz geliyor çünkü bizim önceliğimiz <clears throat> Spor Toto. Spor Toto'dan gitmeye çalışıyoruz ama bülteni sevdiğim haftalar maçlar gelecektir. 11. maçımız Wolfsburg evinde Bayer Leverkusen'i ağırlıyor.
Gerçekten Xabi Alonso arkadaşlar Leverkusen'i uçurmuş durumda. Geçen sene çok şanssız bir sezon geçirdiler. Bu sene çok iyi başladılar. Ligde sadece bir beraberlikleri var ve şu an o liderler. O beraberliği de Bayern Münih'e karşı aldılar. Wolfsburg'da içeride oynadığı 3 iç saha maçını da kazandı arkadaşlar. Hiç berabere kalmadı. Onlar da iç sahada aldıkları puanlarla yola devam etmek istiyorlar. Ben bir kazananın çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Leverkusen ya güzel gidişini devam ettirecektir ya da Wolfsburg iç sahadaki 3 maçlık galibiyet serisini 4 maça çıkaracaktır. İki takımın da birbirini yenecek gücü var. 1 ve 2 olarak tavsiye ediyorum. Formülü oynayanlar dilerlerse kapatabilirler. 12. maça geçiyoruz. Chelsea evinde Arsenal'ı ağırlıyor. Biliyorsunuz Rus-Ukrayna savaşının ardından Chelsea'de başlayan kaos henüz bitmedi. Son iki maçta galibiyet aldılar ama rakip Arsenal, İngiltere'nin en büyük derbilerinden biri arkadaşlar. Chelsea Arsenal derbisi. Arsenal'ı son hafta izledik. City'ye neredeyse pozisyon vermeden maçı son dakikalarda da olsa attıkları bir golle City'yi yenen bir Arsenal var. Ben serinin burada devam edeceğini düşünüyorum. Chelsea şu an hem mentalite hem oyuncu kadrosu hem de gidişat olarak Arsenal'ı yenecek güçte değil. Ama neticede iç sahada bir reaksiyon gösterip maçı berabere bitirme olanağı da mevcut olduğu için ben Chelsea Arsenal maçını 0-2 olarak aldım. Bütçesi olmayanlar 2 tek alabilirler. Arsenal şu an kafa ve kadro olarak Chelsea'den çok iyi bir durumda. 13. maçımız Sevilla evinde Real Madrid'i ağırlıyor. Bu zor bir maç arkadaşlar. Ben burada risk aldım. Açık söyleyeyim. Risk almamın iki sebebi var. Birincisi kafamı karıştıran bir iki maçın olması. İkincisi de Sevilla'nın yani o bitirme konusundaki çaylaklığı. Vinicius Junior da biliyorsunuz iyileşti. Real Madrid biraz daha bitirici, biraz daha tuttuğunu koparan kıvamına, rüyalardaki takım kıvamına geri geldi arkadaşlar. Bu bağlamda ben Real Madrid'i 2 tek olarak aldım. Sevilla çok kötü başladı. Biz bu kötü gidişin biteceğini, üst üste galibiyetler geleceğini söylemiştik. Birkaç iddaa programında da Sevilla galibiyeti önerdik ama burada 2 tek arkadaşlar. Bütçesi olanlar, iki seçenek isteyenler 0-2 alabilirler. Ama ben risk alarak 2 tek aldım.
14. maçımıza geçiyoruz. Barcelona evinde Atletik Bilbao'yu ağırlıyor. Bilbao sadece İspanya La Liga için değil, dünyadaki her takım için zor bir takımdır. Tehditkar bir takımdır. Ama Barcelona'nın son 3 maçtan 2 beraberlik alması vesilesiyle içerideki bu maça aşırı bir konsantre olacağını tahmin ediyorum. İçeride de rakiplerine büyük bir üstünlük kurarak maçlarını oynayan bir Barcelona var. Xavi ile tekrardan <clears throat> o ikonik takım olma yolunda ilerliyorlar. Bu bağlamda ben burada Barcelona Atletik Bilbao maçını bir tek olarak aldım. Bilbao'nun tehditkar kimliğini şu anlık bu maçlık görmedim. Barcelona 3 maçta gelen 2 beraberlikten sonra bir kayıp daha yaşamamak için işi sıkı tutacaktır ve kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Son maçımıza geçiyoruz. Milan evinde Juventus'u ağırlıyor. Şükürler olsun Lazio yok arkadaşlar. Ama ben yine işimi sıkı kazığa bağladım. Milan tek mağlubiyeti var ligde biliyorsunuz. Inter'e farklı mağlup olduktan sonra üst üste 3 galibiyet alarak taraftarlarından hem özür mahiyetinde hem de tekrardan toparlanma açısından güzel 3 galibiyet aldı. Juventus'ta sular bir türlü durulmuyor. Juventus'a güvenmek çok mümkün değil ama Sassuolo mağlubiyetinden sonra onlar da reaksiyon vermeye başladılar. Bu maç biraz ortada bir maç. İlk akla gelen seçenek tabii ki beraberlik. Ama ben bütçemi burada kullandım. Kafamı karıştıran maçlardan biri de bu arkadaşlar. Ben bu maçı da kapattım. Tek almak isteyenlere 0, çift almak isteyenlere 1-0 çifte şans tavsiye ediyorum. Benim kuponun bedeli 864 TL. Dediğim gibi milli maçlarda çok bir şey beklemeden, çok fazla para harcamadan bu haftayı kullanmıştık. Şimdi buna göre dersimize çalıştık. Bütçemiz de var ve 864 TL'lik bu kuponu sizlerle paylaştım. Arttırmak, azaltmak, formülle oynamak tamamen sizin elinizde. Lazio'da yokken bir 15, bir 14 fena olmaz diye düşünüyorum, bekliyorum. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.